Merhaba, Kayseri merkezdeyiz. Hunat Hatun Külliyesi'ndeyiz. Külliye birinci Alaaddin Keykubad'ın zevcesi ve ikinci Gıyasettin Keyhüsrev'in annesi Mahperi Hatun. Diğer ismiyle de Hunat Hatun tarafından bin iki yüz otuz sekiz yılında yaptırılmış cami, medrese, kümbet, hamam ve çeşmeden oluşan Hunat, Hunat Hatun Külliyesi Selçuklu Mimarisi'nin en önemli eserlerinden biridir. Kümbet içerisinde bulunan en büyük sanduka Hunat Hatun'a, diğerleri Sultan Gıyasettin Keyhüsrev'in kızı Selçuki Hatun'a aittir. Üçüncü de hanedandan bir hanıma ait olduğu düşünülmektedir. Şimdi orada cami var. Camine sonra geçeceğiz. Önce bir medresesine gireceğiz. Medresesi Kayseri'deki diğer medreseler gibi aktif olarak kullanılıyor. İşte içindeki on iki tane dükkan var. on iki tane dükkanda neler olduğu yazmış orada. Sahaf, Ebru, Ney, takı, tasarım, tesbih, çini şeklinde. Bir tanesinde de türbe var. Ortası da aynı zamanda kafeterya olarak geçiyor. Yani tarihi yaşamaya devam ediyor bir yerde. İşte sağda solda atölyeler var. Arka tarafa doğru gelip buradan türbeye geçebiliyorsunuz. Evet, burası da türbe kısmı. Hemen yan tarafında caminin girişi. Az sonra oraya geçeceğiz. Külliye ile ilgili burada geniş geniş uzun uzun bilgilendirmesi yapılmış. Ben bunların hepsini okumayacağım. Video üç yüz altmış video olduğu için istediğiniz yerinde durdurup istediğiniz yere çevirip istediğiniz yere bakabiliyorsunuz. Allah onlara da gani gani rahmet eylesin. Evet. Şöyle bir kez daha tutayım ben size. Tam olarak her yerine bakabilmeniz için. Şimdi hızlıca cami tarafına geçelim.
Birçok medrese var Kayseri'de. Ve o yapılar hala böyle günümüzde aktif olarak kullanılıyorlar. İşte çoğu kırtasiye olarak yapılmış. Yani yine medrese kimliğinden çok uzak olmayacak bir şekilde kullanılıyorlar. En azından o hoş. İlk gördüğümde tuhaf gelmişti bana ama düşündükçe şimdi daha mantıklı geliyor. Yani şu yapıyı boş tutmak mı? Yoksa insanlara faydası kişiden kişiye göre değişir, tartışılır. Faydalı olabilecek bir yapı olarak bulundurmak mı? Herkesin farklı farklı takdiri olacaktır bu konuda. İşte türbe dediğim gibi hemen şurası. Kubbesini görüyoruz buradan. Şimdi de bu harika caminin içini görelim. Hatta şöyle yapayım ben size. Şöyle yukarı doğru bakarsanız şu güzelliğe. Şurada da birkaç mezar var. Yine burada da bilgilendirme yapmışlar. Selçuklu döneminden kalma camilerin yapısı Osmanlı'ya göre ciddi şekilde farklı. Değişik bir tarzları var. Burada ne varmış? Namazla ilgili bilgilendirici bir yazı koymuşlar oraya. İşaret diliyle hutbe bölüm demiş. Demek ki hutbeyi işaret diliyle de yapıyorlar. Ki olması da gerekiyor zaten.
Ahşap harika bir mihrabı var. Minberi var. Yanlış söyledim, mihrap orası. Muhteşem. Şunlar dönerlerden mi? Değil sanırım. Mihrap sade ama bence çok güzel. Şu bir dolap gibi duruyor ama ne olduğunu tam anlayamadım. Herhangi bilgilendirici bir şey de yok orada. Onlar ne acaba? A on altı, A on yedi şeklinde yazmışlar. Ortası kubbenin olduğu kısım. Kubbesi gerçekten çok güzel, ihtişamlı duruyor. Şöyle görüntüyü yukarı doğru çevirirseniz, her zaman söylüyorum, üç yüz altmış videonun işte avantajı bu. Yani şuradan durup görüntüyü istediğiniz gibi dondurup istediğiniz tarafa çevirip istediğiniz kadar inceleyip izleyebiliyorsunuz.
Lütfen ayakkabı önüne gelsin. Ayakkabı giyme.
Şu kapı ne tarafa çıkıyor ona bir bakacağım. Medresenin öbür tarafından bir girişmiş şu kapı.
Öbür taraftan çıkalım. O taraftan giriş yapmıştık. Çıkışımızı da bu taraftan yapalım. Ben çok beğendim bir cami. Siz de beğendiyseniz bir beğen atmayı, hakkındaki yorumunuzu aşağıya yazmayı unutmayın. Yani bu diğer tarafı dememişler. Bakın burayı da fıstık. Harika bir şekilde yapmışlar. Yine öbür taraftaki yazının aynısı. Ama evet aynısı burada da mevcut. Bir de buraya şöyle bir şey yapmışlar. Bunları niye yapmışlar? Anlamadım. Birçok yerde var. Çeşmelerin üstünde de var. Öğrenirsem onu belirteceğim ileriki videolarda. Başka mekan ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.